Evet, merhabalar hepinize tekrardan ben Hasan. Bugün Rainbow'da terörist devam ediyoruz. Hızlı bir şekilde hadi o zaman videomuza geçelim. Evet, bana evresindeyiz. Ben Gökdelen dediler. Ben de Gökdelen'i işaretledim. Gökdelen sevmiyorlar herhalde. O zaman Gökdelen'i işaretledik abi. Konsolosluk banlıydı. Neyse. Şimdi operatör bana evresine geçiyoruz. Operatör bana evresinde ne oluyor oğlum? Çakalı banadık. Çakal dediler. Fuse ban... Oğlum ne yapıyorsunuz? Çakal lan. Dokabay olur tamam. Bakalım rakibin saldırı bana Fuse abi, Fuse ben karakter abi. Rakibin savunma bana bakalım Clash, evet. Şimdi Caveira'ya gösterecekler. Bak işaretlemiyorum. Bu ne? Bu ama bu çok iyi karakter be. Bu banlanmasın. Kapkan da banlanmasın. O benim karakterim oğlum, ne diyorsun? Hayır abi. Benim karakter... Lan kapkan gitti ya. Kafayı yersin. Abi kapkan gitti ya. Benim karakter banlandığı için ben... O ne lan? Güzel. Armor alayım. Ben Vigil olduğum için burada oynamayacağım abi. Çünkü ben Vigil'im. Şunu şöyle koyayım. Tamam mı? Şunu yukarı çıkayım. Beni görmesinler diye ultimi de açayım. Tamam. Aha. Lan skin yapmış lan bir de. Dur dur dur. Nasıl geri dönüyorduk? Oğlum unuttum lan. Bir dakika bir dakika. He, tamam. Beni dışarıda bırakmadınız değil mi? İyi. Şunu kapatayım. Ben hiçbir şey kurmadım ha. 120 puanım var ama hiçbir şey yapmadan. Çekil. Lan ne oluyor lan? Burayı benim yapmam için yapmışlar abi. Yattım. Açtım telefonumu. Elektriğimi attım, tamam. Bizim adammış. O ne ya şöyle şey. Adamlar bulamadılar bu arada. Tamam, iki kişiyi tespit ettik. Ha, bizim adam. Neredeydi? Oo, benim yakınımdalarmış lan. Ben de pompalı olduğu için yakın oynayacağım. Bu çok iyi ya, bu pompalı. Tek atıyor. Ne şimdi şu yukarı çıkan şey bak. Üçgen bir şey çıktı ya yuvarlak içinde. Ne o abi? Buraya dikkat edelim. Kurşun geçirmez ya bu. Ağzını kırdım size. Ya ama abi hani kurşun geçirmezdi bu?
Şunu bir kırayım bir. Lan oğlum bana sıkıyorlar. Vallahi aklınızı alırım ha. Bir dakika şöyle bir geçeyim mi? Bizim adam bir kill aldı, öldü. Rakipten birisi dışarı... Oyundan mı çıktı? Hayır, ölmüşler, öldürmüş. 3'e 3 kaldık. Adamlar oradan geliyor herhalde. Nereden geliyor, buradan mı? Hayır. Bu pompalı çok iyi demiştim ben size. Yok mu doctor, yok mu doctor? Lan oğlum. Oğlum adamlar gerçek lan, neyin? Ya ağzını gırtlarım. Benimle oyun oynuyorlar bir de. İkinci kez Vigil alırsam bir şeyler döner diye Doctor aldım. Doctor iyidir. Tabancası da pompalı ha. Öyle dandik karakter değil. Revolver pompalı. Şurayı kapatayım da. Kapattık. Game'imizi koyduk şöyle. Lan oğlum. Mermi boşa gitti ya. Lan oğlum şunu koy artık şuraya ya. Bak ben senin yüzünden. Aa, mermi gitti. Ama bulsunlar ağzını kırayım ya. Burayı ben pusacağım. Evet, ben nereye pustum da bilmiyorum ki. Şuraya pustum, tamam. Hay bizim adam. Ben nereye kapattıydım mesela şimdi demin az önce. Şurada bir şey mi gördüm ben? Nerede lan bunlar? Aha. Lan şurada ben aha. Vallahi gördüm. Lan oğlum şurada lan. Bunu kalalım da. İşaretim orada. Yok hayır, benim işaretim şurada. Bir dakika, bir daha işaretleyeceğim. 5 numara. Benim buradan gidiyorlar, soldan gidiyorlar.
Vallahi buradaydı az önce. Şimdi. Aha. Benim şu altı kırmam lazım ya. Savaşa gireceğiz ya. Şu pompalı silah güzel. Kendimi iyileşeyim mi? Dur bir biraz bekleyeyim. Pompalı daha iyi yakın iş burada. Flashbang. Kendimi iyileştiriyorum. Mermiyi değiştirip pompalıyı da buraya açıyorum abi. Helal bizim adam. Şarjör değiştirme sesi duydum şurada da. O yüzden buraya yakın bakıyorum. Tam sonra gümbür gümbür yürüyor. Hadi bakayım. Güzel. Değişmeden önceki son turmuş. Öyle diyorlar. Sen şeyi koysana. Kapkan hadi. Kapkan. Kapkan hadi. Kapkan diyorum lan. Rook hadi. Uyanınca atar uyanmadı da. Şimdi. Şuraya buradan gelme üzerine. Ben tam olarak buraya bir kurşun geçirmez alıyorum. Bana zarar olmayacak değil mi? İyi. İnanılır gibi değil abi. İnanılır gibi değil. Şimdi mi konacak abi bu sence? Evet. Unutmayın abi şey var burada. Sergi odası. Bak gidiyor baba, nasıl gidiyor bak. Oğlum nasıl ping var bende? Buraya pusulmaz lan. Burası lan oğlum, burada adamlar. Ya ağzına gireyim, ben nereye pusacağım ya? Ben buraya pusarsam bana bir şey yapamazlar bana.
Noskop takılmıyor mu acaba ya? Güzel. Bir kill çıkardım oradan. İkinci kill de çıkardım abi oradan. I have bomb. Man, I have bomb. Bomba burada. Ölecekler şimdi ya. Vallahi bak. Diyorum bomba bende diye.
One friendly operator remaining.
Ya gelsenize işte.
Op 4, last operator standing.
İçeride. Lan oğlum ağzını kırdım. Şeyine girmiş, klonuyla girmiş. Sen illa gireceksin ki. Bir dakika. Bir dakika, bir dakika. Bir dakika.
10 seconds to go.
Ayarlayamıyorum nasıl vurmamı.
5 seconds.
Ananı satayım. Nasıl aldım ama. Vallahi. Dur şunlarla aynı yere gireyim ya. Konumlar. Tamam devam. Nasıl çıkıyoruz yukarı?
Drone has located a bomb.
İyi bizimkiler buldu. Bana sıkma. Ya bana niye sıkıyorsun ki şu anda sen? Yani niye ben şu anda?
10 seconds to go.
Vallahi armut lan bu.
5 seconds to insertion.
Ya niye ben yani niye?
You found a bomb. Make your way to its location and defuse it.
Hadi bakalım. Bu silahı aldım. Tek tek sıkan var ya. Bunu aldım. Ha. Şu an benim 4 tane drone'um var abi.
Yavaş yavaş gir oğlum. Yavaş yavaş gir. Yavaş. Ne ses yaptınız? Eğilelim. Ne o tınk tınk sesler geliyor abi? Lan oğlum az sessiz gidin lan. Biz demin nereden çıktık? Şuradan çıktık, tamam. Bence bu daha seri çıkar ya. Seri. Nasıl seri dedim oğlum öyle. Beni burada bırakın. Ben şurada drone'umla konuşacağım.
Deploying shock drone.
Bu ne lan? Ha, görüşü engelliyormuş lan bu. Ağzını kırdığımın. Benden 7 eksi. İki tanesi bir. Çakal bir şey işaretlemiş. Ne o? Bizim takım çok taktiksel oynuyor lan. Allah Allah. Nasıl oldu lan böyle? Şunu bir daha açacağım ben.
Shock drone going live.
İyi benden. Abi nasıl ölmüyor ya? Alır alır. Scope açacak zamanım yoktu ya. Yoksa açacaktım scope'u. Çakal güzel karakter abi ya. Baksana adam şeyini kurdu buraya. Onu kırmak zor bir herhalde. Çok vurması lazım. Yani bence uğraşmaktansa git başka yerden gir. Yani şimdi termitin yaptığı şey ne burada? Girsene adamlarla birlikte. Oo çok. Oo termit. Termite. Termite mi deniyor? Termit mi deniyor? Sağından sıkıyorlar kanka. Bu ne yapıyorlar oğlum bunlar? Herkes sıkıyorlar önüne gelene. Solunda.
15 seconds remaining.
Solunda. Abi bu kadar kötü girilebilir var ya. Termit. Bu kadar kötü girilebilir kanka.
5 seconds remaining.
Bir
The defuser is now
kurmaya başla, kurmaya başla, kurmaya başla. Tamam kurdu. Kurdu, kurdu, kurdu. Öldürmezlerse kurdu. Sonra çakalı kaldırdı. Kuramadı.
bomb.
Şimdi nerede? Nerede bizimkiler? Buradan gidiyorlar. Burası boş mu oğlum? Buradan niye gitmiyorlar? Ha. Geçemiyoruz be.
Your drone has found a bomb.
Ben şurada kalacağım. Frost var.
Ela da var herhalde. Güzel. Ben bak güzelmiş bu arada.
10 seconds to go.
Adamlar görüyor, biz görmüyoruz.
5 seconds before insertion.
Görmedi lan beni. <laughs> Şöyle bıraktım. Tamam hadi gidelim.
Located a bomb. Make your way to its location.
Eşli aldım. Eşli. Ne yapıyorsun oğlum? Motora bak ya. O ne yapıyor? Ne kuruyor bu? O termit biraz hızlı başladı kanks. Şöyle geçeyim de bir daha geçiremeyebiliriz. Ya kes oynayan da ne bileyim abi yani. Burası boş lan burası. Ha, benim demin girdiğim, savunduğum yer. Bir yerler kırıyorlar ama. Hayırlısı hadi bakalım. Buraya girmemiz lazım ha. Bomba yok mu kimsede? Ben nerede, ben yapmam. Lan şeymiş o ya. Bir dakika şunu şey yapayım bir. Öldü bir. Adamın hareket ettiğini gördünüz değil mi aşağıda? Sinsi sinsi yürüyordu.
No longer.
Abi Reinforce kuramıyorsa bunun ne anlamı kaldı şimdi? Abi iki kişi kaldılar rakip ya.
Defuser has been recovered. Op 4 last stop standing.
Ha beni korurlar diye düşünüyorum. Kurdum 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 kurdum.
Is active. Protected at all costs.
Güzel. Güzel.
Op 4 eliminated.
Nice. Ortaya bakıyoruz bak. Ortaya kim var? Hadi bakalım. İzlediğiniz için teşekkürler. Bambaşka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.
Man, you must be kidding, think you're gonna hit it, but you just don't get it. It's impossible, it's not probable, you're irresponsible. Too many obstacles, you gotta stop it, yo. You gotta take it slow, you can't be a pro, don't waste your time no more. Who the fuck are you to tell me what to do? I don't give a damn if you say you disapprove. I'm gonna make my move, I'm gonna make it soon. And I'll do it cause it's what I wanna fucking do. Cause all these opinions and all these positions, they come in millions, they blocking your vision. But no, you can't listen, that shit is all fiction, cause you hold the power as long as you're driven.